Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Sizden çok fazla gelen bir soruya cevaben bir video çekmek istedim. Dijital pazarlama başlangıç seviye kursları videosu çekmiştim. Fakat orada tüm kursları beraber e, anlatmıştım. Farklı farklı alanlar için, dijital pazarlamanın farklı kolları için. Ama bu sefer biraz daha adım adım bir size aslında e, kurs programı oluşturduğumuz ve direkt size platformlardan e, gösterdiğim, beraber incelediğimiz bir video çekmek istedim. Böylelikle size e, paylaştığım kaynaklarda hangi kursa başlayıp e, nasıl başlayabileceğinizi, e, neler yapmanız, hangi kursları almanız gerektiğini e, detaylıca öğrenebileceksiniz. Videoya başlamadan önce e, videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, zil butonuna da basmayı unutmayın. Yeni videolar paylaştıkça size bildirim gelecek. Dijital pazarlama videolarıma gösterdiğiniz ilgi için de ayrıca teşekkür ederim. Bununla ilgili çok fazla soru alıyorum. Başlangıç seviye kurslarından sonra, bu videodan sonra yine orta seviye kursları da sizinle paylaşacağım. Ee, bir sonraki video planımda o da var. Ee, onu da ayrıca belirtmek istedim. Yine adım adım beraber e, ücretsiz ve otoriter kaynaklardan dijital pazarlamayı öğreneceğiz. Eğer beni Instagram'da takip etmiyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Genelde orada yine e, hem dijital pazarlama kaynakları, katılabileceğiniz etkinlikler ve kendi aslında kariyer yolculuğumdan da bahsediyorum. Bununla ilgili paylaşımlar yapıyorum. Çünkü ben de hala öğreniyorum, hala e, yeni şeyler tecrübe ediyorum. O yüzden oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Aslında öncesinde başlamadan önce şuna açıklık getirmek de istiyorum. Bana birçok paylaştığım videolardan sonra e, soru geldi. Akademi, eğitim, kurs yolladınız. Çünkü kursun kalitesine emin olmadan e, o kursları almayın. Boşu boşuna onlara para dökmeyin istedim. E, maalesef ki e, çok fazla e, kurs programları, akademiler, eğitim programları görebiliyoruz dijital pazarlama ile ilgili. Biraz onlardan konuşmak istiyorum. Kesinlikle onları seçmeden önce eğitim programını detaylıca inceleyin. Eğitmenlere bakın, LinkedIn'lerine bakın. Bu insanlar nerelerde çalışmış, ne işler yapmış, paylaşımlarına bakın. Gerçekten bu işin ehli mi? Bu iş hakkında bir tecrübesi var mı? Bunları mutlaka ve mutlaka detaylı inceleyin. Ve tabii ki öncesinde kursların ücretsiz alternatifleri var mı? Bunları da araştırın. Çünkü aslında internette bir sürü ücretsiz ve güzel otoriter kaynaklar bulabiliriz. Benim şu an paylaşacağım e, kursların hepsi Google'ın, Meta'nın, TikTok'un e, kursları ve bunlar aslında direkt platformların sizin için hazırladığı kurslar olduğu için en otoriter kaynaklar.
Özellikle yurt dışında bir iş başvurusu yapacaksanız, e, örneğin C V'nizde X Akademi dijital pazarlama kursu yerine Google'dan aldığınız, Meta'dan aldığınız sertifikaları koymanız çok daha otoriter ve, e, anlamlı olacaktır. Çok daha kıymetli olacaktır. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Nacizane önerim, e, bu tarz böyle eğitimlere çok fazla para dökmeyin. Onun yerine şimdi paylaşacağım bu ücretsiz eğitimlere bakın. Biliyorum bunlar İngilizce ama eğer dijital pazarlamacı olmak istiyorsanız hiç olmazsa, e, bu terimleri İngilizce öğrenmenizde fayda var. Çünkü dijital pazarlamayı, dijital pazarlama hakkındaki gelişmeleri, işte bir S E O ile ilgili bir yeni bir update mi oldu? E, P P C'de Google hangi feature çıkardı, neler değişiyor? İlk başta yabancı kaynaklarda bunlar yazılıyor, paylaşılıyor ve sizin bu ta-, alanı da LinkedIn'den aktif bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. LinkedIn kullanmayı ihmal etmeyin. Sosyal medyadan öğrenmektense bu işi LinkedIn'den takip edin. Ben de, e, çok güzel kaynaklara rast geliyorum LinkedIn'de. Onları da elimden geldiğince sizinle yine Instagram'ımda paylaşmaya çalışıyorum. Yine keza LinkedIn'imde de paylaşıyorum. Oradan da, e, beni takip edebilirsiniz. Ve yine bu, e, eğitimleri de, e, alırken bununla ilgili bir post paylaşmıştım. Şuraya eklerim. Gerçekten bu insan size, e, örneğin, e, içerik üretiyor olabilir ama siz onun, e, bu işle ilgili tecrübesini gördünüz mü? Bu işle ilgili, e, yaptığı bir şeyi, bir çalışmayı paylaşmış mı herhangi bir, e, kendi portfolyosunda? E, bunları görmeden aslında o kişilerin de eğitimlerini satın almayın. Aynı zamanda bu demek değil ki o işi çok iyi bildiği için çok iyi öğretecek. Çünkü bence öğretmek de farklı bir, e, yetenek, farklı bir tecrübe gerektiren bir şey. Yani her ne kadar o kişi bu işi çok iyi biliyor olsa bile belki de, e, öğretme konusunda, bilgiyi aktarma konusunda eksik kalacak. O yüzden sadece, e, sosyal medyada bu konuyla ilgili içerik üretiyor diye, e, o insanların eğitimlerini satın almayın. İyice araştırın bu eğitimleri. Ama böyle farklı işte böyle bootcamp'ler olur, e, ücretsiz webinarlar olur. Bunların hepsine mümkün olduğunca katılın. E, aynı zamanda böyle networking etkinliklerine katılın. Networking edinmek gerçekten çok önemli. Bu tarz böyle küçük meetup'lar, konferanslar, e, bunları elinizden geldiğince katılmaya çalışın. Öğrenciyseniz öğrenci olduğunuzu belirtip, e, ücretsiz biletlerde, e, rica edebilirsiniz. Bunlardan çekinmeyin. E, özellikle yurt dışındaki konferanslarda direkt öğrenciler için ayrılan böyle biletler oluyor ve siz onlardan talep edebiliyorsunuz. Bunları, e, talep etmekten çekinmeyin. Yine Türkiye'deki yapılan, e, meetup'lar olsun, konferanslar olsun. Bunlar için de, e, öğrenci olduğunuzu belirtirseniz daha, e, ya indirimli olur ya ücretsiz olur. Biletler alabilirsiniz ve böylelikle de networking edinebilirsiniz. Networking edinmek gerçekten önemli bir şey.
E, insanlarla tanışmaktan çekinmeyin. Bununla ilgili belki isterseniz ayrı bir videoda yapabilirim. Lafı uzatmayayım. Ama bugün yapacağımız şey aslında adım adım sizin başlangıç seviye dijital pazarlama kariyerinizi oluşturmak. Şimdi bu videoyu burada e, durdurup öncelikle şu yana eklediğim videomu izleyebilirsiniz. Dijital pazarlamanın nedir, nasıl uzmanı olur, alt kolları nelerdir detaylıca bahsettim. Bunu izledikten sonra belki henüz karar verememiş olabilirsiniz. Belki de karar vermişsinizdir. Ama bir aslında seçim yapmanız gerekiyor. Çünkü dijital pazarlama kollarına ayrılan detaylı bir alan. Generalist de olabilirsiniz. Genellikle e, markalarda generalist rollerine daha çok ihtiyaç duyuluyor. Generalist de olabilirsiniz veya kariyerinizin e, şekillenmesine göre bunu da tercih edebilirsiniz. Generalist mi olacaksınız? S E O'cu mu olacaksınız? P P C'ci mi olacaksınız? Sosyal medyacı mı olacaksınız? Buna öncelikle karar vermeniz gerekiyor. Ama karar veremediyseniz e, hiç stres olmayın. Bunu biraz daha işin içine girdikçe de kendi e, istediğiniz alanı keşfedebilirsiniz. Ben ilk başlarda örneğin daha generalist bir pozisyonla başlamıştım kariyerime. Kariyerimle ilgili de yine detaylı bir video çektim. Yukarıya eklerim. Kanalımda bulabilirsiniz. Generalist olarak başlamıştım. Sonrasında daha çok P P C'ye yöneldim ve orada uzmanlaşmaya başladım. Yani bu illa sizin kariyerinizin ilk başında karar vermeniz gereken bir şey değil. Ee, ama eğer herhangi bir alanda tutkunuz varsa tabii ki onun özelinde uzmanlaşarak da ilerlemenizde fayda var. Çünkü bunlar geniş alanlar ve onları içinde detaylı olarak kendi bilgi birikiminizi geliştirmeniz gerekiyor. Genellikle markalarla çalıştığınızda biraz daha generalist rollerde rol alabiliyorsunuz. Ee, bu pozisyonlarda genellikle markalar, e, tüm dijital pazarlama faaliyetlerine bakmanızı, e, isteyebiliyorlar. E, daha holistik bir bakış açınız oluyor. E, ama eğer ajansla da başlarsanız, e, örneğin S E O ya da P P C ya da sosyal medya konusunda daha hands-on bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Benim nacizane önerim, eğer, e, S E O, P P C, sosyal medya gibi bir alanlarda çalışmak istiyorsanız, direkt o alanı belirlediyseniz, e, ajanslara başvurup, e, ilk olarak orada, e, işe başlamanız. Çünkü gerçekten bu iş biraz da practical bir iş ve tecrübe edebileceğiniz en iyi yerde, e, ajans oluyor. E, o yüzden böyle bir tavsiye verebilirim sizin için. E, şimdi gelecek olursak kurslarımıza. İlk olarak dijital pazarlama videomu izledikten sonra dijital pazarlama konusunda eğer herhangi bir, e, giriş seviye bilginiz yoksa, nedir ne değildir bunun hakkında da bir bilginiz yoksa ve daha temellerini öğrenmek istiyorsanız size iki tane önerebileceğim kurs var. Birincisi Google Digital Garage, ikincisi de HubSpot'un Digital Marketing kursu.
E, Digital Garage biraz daha ünlü ve popüler olanı ama benim tercihim sanırım HubSpot'unkisi olurdu. Çünkü Digital Garage biraz daha eğer online bir store'unuz varsa ondaki satışları da arttırmayı, işte satışla ilgili geliştirilen bir şekilde anlatıyor. Ama HubSpot'unkisi biraz daha bana dijital pazarlama daha fokusunda hissettirdi. Ama ikisine de bakabilirsiniz. Ama HubSpot'unkisini önceliklendirebilirsiniz. Ama eğer zaten sizin genel bir bilginiz varsa bu konuda da bu birinci parta atlayıp direkt ikinci parta geçebilirsiniz. Şimdi size önce HubSpot ve Google'daki eğitimleri gösteriyorum. Sonrasında da ikinci parta bakalım beraber. Bu Google'ın Fundamentals of Digital Marketing kursuna bakalım. Burada zaten gördüğünüz üzere kurslar var ve sonunda da bir e, test var. Böylelikle sertifika alabiliyorsunuz. Burada farklı farklı e, kursların bölümleri var. Direkt bu e, Take a Business Online'dan başlayarak e, step by step ilerleyebilirsiniz. E, yine linkini aşağıda paylaşacağım. Bir diğeri ise HubSpot'un Digital Marketing kursu. Burada da yine videolar şeklinde gördüğünüz üzere e, içerikler var ve sonrasında da yine sertifika alabiliyorsunuz. Bunun içeriğini daha kapsamlı buldum. E, alt başlıklarına da biraz değinmiş gördüğünüz üzere. E, o yüzden bence bu kursla başlayabilirsiniz. Yine linkini e, aşağıda paylaşacağım sizinle. Evet, şimdi giriş seviye eğitimleri aldık ve öğrendik. Dijital pazarlama nedir, alt başlıkları nelerdir, bunları öğrendik. Belki şu an biraz daha kafanızda S E O mu, P P C mi, sosyal medya mı, hangi alana yönlenmek istediğiniz kafanızda oluşmuş olabilir. Kafanızda hangi alan oluşursa oluşsun ilk olarak öğrenmeniz gereken şey Google Analytics dört. Çünkü siz eğer S E O'cu olun, ister P P C'ci olun, ister sosyal medyacı olun, hangi alanı seçerseniz seçin, dijital pazarlamanın tek ve ortak en önemli şeysi benim açımdan Google Analytics. Google Analytics nedir? Sizin aslında web sitenizi ya da application'ınız varsa aslında sizin direkt tüm faaliyetlerinizi yönettiğiniz web siteniz veya app'inizdeki kullanıcı davranışları olsun, trafik olsun, retention olsun, bu tarz tüm metrikleri görebileceğiniz, performans metriklerini inceleyebileceğiniz bir araç. Google Analytics aslında en ünlüsü. İşte bunun Adobe Analytics'i gibi farklı Analytics araçları da var ama en çok kullanılan zaten tüm şirketler tarafından Google Analytics. O yüzden ilk olarak ne yapıyoruz? Gidiyoruz Google Skillshop'a. Google Skillshop'a gittikten sonra buraya kaydırdığınızda Google Analytics diye bir alan çıkıyor. Ona tıklıyoruz ve aslında burada sizin için Google Analytics dördün tüm kurslarını açıyor ve aynı zamanda sertifikasyon kursu da var. Bu arada bu Skillshop'a girmek için öncelikle Google hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor.
E, sonrasında burada aslında çok fazla kurs olduğu için de amacım size bu videoyu çekmek oldu. Çünkü bazen kafa karışıklığı olabiliyor. Nereden kursu görebilirim, hangi kursları almalıyım gibi soru işaretleri olabiliyor. Başta benim de kafamı karıştırmıştı açıkçası. Bir de bu Skillshop'un sitesi yenilenmiş. E, o yüzden de tekrardan göstermek istedim. Burada tekil videolar var ama eğer sertifikasyonun içine tıkladığınızda görüyorsunuz ki Study Google Analytics dört var. Ve buradaki kursları görebiliyorsunuz. İlk başta bir kayıt olmanız gerekiyor. E, sonrasında da bu e, sırayla bu videoları izleyip öğrenebilirsiniz. Ardından da e, burada bir sertifikasyon sınavı var. E, bu sınava giriş yapıp testi çözüp sertifikanızı alabilirsiniz. Tabii ki bunları bitirdikten sonra burada yer alan diğer kurslara da bakabilirsiniz. Ama zaten buradaki e, bu sertifikasyon programının içinde yer alan diğer kurslar. İkinci adım olarak e, Google Analytics'i öğrendik. Google Analytics'i öğrendikten sonra aslında siz ister S E O olsun, ister P P C olsun, ister generalist olun, yaptığınız tüm faaliyetleri ölçümleyebileceksiniz ve buna göre stratejiler üretebileceksiniz. Bu o yüzden çok önemli. Ee, bunu hiçbir kaynakta görmedim ama benim açımdan en önemlisi aslında her şeyden önce Google Analytics dördü öğrenmek. Google Analytics dördü öğrendikten sonra şimdi gelelim diğer başlıklara. P P C'ci olmak istiyorsanız, S E O'cu olmak istiyorsanız ve sosyal medyacı olmak istiyorsanız sizin için farklı kursları derledim. Şimdi de onlara bakalım. İlk olarak sosyal medya marketinge bakalım. Eğer sosyal medyacı olmak istiyorsanız bununla ilgili size HubSpot'un kursunu önerebilirim. Yine linklerini aşağıda paylaşacağım. HubSpot Akademi'ye giriş yaptığınızda burada Social Media Marketing diye bir kurs çıkıyor. Ve buna tıkladığınızda da aslında on dersin, beş saatlik on dersin olduğunu görüyorsunuz. Ve sertifikasyonu var. Direkt bu Social Media Marketing kursunu izleyip bu sertifikayı alabilirsiniz. Burada da yine kursların detaylarını görebilirsiniz. Bu içeriği gerçekten beğendim. Ama aynı zamanda HubSpot Akademi'deki diğer e, kurslara da bakabilirsiniz. Yine bunun da linkini paylaşacağım. Burada yine e, farklı kurslar mevcut. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız e, yararlanabilirsiniz. Buradaki kategorilerden marketingi seçtiğinizde hangi marketingin alanı konusunda uzmanlaşmak istiyorsanız buradan seçip bununla ilgili kurslara bakabilirsiniz. Örneğin Inbound Marketing'de öğrenmeniz gereken kursları burada listelemiş. Aynı zamanda buradan seviyenizi de seçebilirsiniz.
Genel olarak kurslara bakabilirsiniz. Kurs olarak seçerseniz çok daha faydalı olur. HubSpot'un kurslarını gerçekten beğeniyorum. Evet, sosyal medyayı da bu şekilde öğrenebilirsiniz. Sosyal medyadan sonra S E O'cu olmak istiyorsanız da şimdi size bir başka kursu önereceğim. Wix'in S E O kursu. S E O kursu yeni yayınlandı aslında. Daha yeni bir kurs ama tamamen ücretsiz ve gerçekten bu alanda uzman kişilerin videolarını izleyebiliyorsunuz. Benim tavsiyem burada örneğin Google Analytics dört da var. Tabii ki izleyebilirsiniz. Size daha çok S E O tarafında nasıl kullanabileceğinizi gösterir. O yüzden bunu da atlamayın derim. Ama ilk olarak Google Search Console kursuyla başlayabilirsiniz. Çünkü Google Search Console'da aslında S E O faaliyetlerimizi, performansımızı analiz ettiğimiz, incelediğimiz bir araç, bir tool. O yüzden benim tavsiyem ilk olarak Google Search Console kursuyla başlamanız olur. Sonrasında Keyword Research, On-Page S E O, Link Building, Local S E O, G A dört ve yine Third Party S E O Tools, Reporting kurslarına bakabilirsiniz. En son olarak Technical S E O'ya bakmanızı öneririm. Çünkü o biraz daha teknik bir kurs. Bunlar yine ücretsiz kurslar. Ee, S E O Wix Studio'ya bakmanıza çok gerek yok eğer Wix Studio'yu kullanmıyorsanız. Bu kursu da e, size ücretsiz olarak önerebilirim. Şu yana koyduğum videodan yine daha e, detaylı bahsettiğim tüm kurslara da ulaşabilirsiniz. Ben şu an aslında en önemlilerini seçtim ve platformlara beraber bakalım istedim. O yüzden sizinle paylaşıyorum. Son olarak da bahsedeceğim bölüm ise P P C. P P C iki aslında başlığa ayrılıyor. Bunlar da ayrılıyor. Paid Search ve Paid Social olarak. Yani sosyal medya reklamları ve e, arama ağı reklamları diyebiliriz. Bunlar için de yine size öncelikle Google'ın arama ağı reklamcılığı için Google'ın kaynaklarını ve sosyal medya reklamcılığı için de Meta'nın ve TikTok'un e, reklam kurslarını göstereceğim. E, burada bir sonraki paylaşacağım videoda, orta seviye videosunda yine e, bu e, reklamcılık türleri için başka kendi bilgilerinizin üstüne koyabileceğiniz kursları da paylaşacağım. O yüzden o videomu kaçırmamak için kanalıma abone olup e, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi gelelim ilk olarak Google Ads'e. Yine Skillshop'a girdiğinizde Google Ads kısmına tıklarsanız size aslında tüm Google Ads ile ilgili kursları burada paylaşıyor. Hatta yeni değiştirdikleri için böyle işte sizin öğrenme biçiminize ve işte hedeflediğiniz role göre e, journey'ler oluşturmuşlar.
Ama bence onlara bakmanıza gerek yok. Direkt ilk başta çıkan Google Ads Certification kısmındaki kurslara bakabilirsiniz. Ee, burada benim tavsiyem ilk olarak Google Ads Search Certification'la başlamanız. Tıkladığınızda yine burada kursları görebilirsiniz. Bu sırayla önce bu kursları tamamlayın. Sonrasında da en son e, sınavına girip sertifikasını alabilirsiniz. Search'ten sonrasında aslında bakmanız gereken bir diğer kurs. Bunları sırayla size söylüyorum. Bunları not edin. Çünkü çok fazla kurs var. Kafanız karışabilir. Ben biraz da en basic'ten yine advanced'e doğru size sıralayacağım. Google Ads Search Certification'dan sonra Google Ads Video Certification'a bakmanızı öneririm. Ondan sonrasında Display'e bakın. Display'den sonra da aslında A I Powered Performance e, Ads, yani Performance Max kampanyalarının anlatıldığı e, bu kursa bakın. Sonrasında Shopping Ads'e bakabilirsiniz. En son Measurement'a bakın. Additional olarak da Apps'e bakabilirsiniz. Daha çok bu mobil uygulamalar için yapılan reklam kampanyalarını anlatıyor. Creative'e de bakabilirsiniz ama onu en sona atabilirsiniz. Çok öncelikli değil bence. Ama sizin en fazla kullanacağınız kurslar ilk olarak Search olacaktır. Sonrasında video ve Display. Tabii ki Performance Max'i de e, unutmayın. E, o da çok önemli. E, buraya büyük ihtimalle yine Demand Gen'le ilgili de bence bir kurs gelecek. Büyük ihtimal hazırlıyorlar. Çıktığında e, o kursu da almayı unutmayın. Bu e, geleceğe notum benim size. O da yeni çıkan bir kampanya türü. O yüzden bu Google Ads sertifikalarını alabilirsiniz. İkinci olarak Meta'ya bakalım. Gelin beraber. Meta Blueprint yazdığınızda aslında size böyle bir sayfa çıkıyor. Yine linkini ben sizinle paylaşacağım. Burada gördüğünüz üzere farklı sertifika programları var. Hatta şöyle aşağıya indiğinizde başlangıç, orta, gelişmiş diye de Meta kendisi bölümlere ayırmış ve detaylarını da burada açıklıyor. İlk olarak ben size bu dijital pazarlama ortağı sertifika programını önerebilirim. Buna da tıkladığınızda kaydol diyebilirsiniz. Ve burada aslında bu sınava girip sertifikasını alabilirsiniz. Sertifikayı almadan önce tabii ki aşağıya kaydırdığınızda burada gördüğünüz üzere hem çevrimiçi kurslar hem de çalışma kılavuzu mevcut. Bunların hepsini incelemenizi öneririm. En sonunda da bu yukarıda yer alan deneme testine baktığınızda deneme testi çözüp sonrasında ana sınavı çözebilirsiniz. Çevrim içi kurslara baktığımızda ise Burada e, yine sırasıyla bu kursları e, incelemenizi öneririm. E, bu ilk baştaki kurs biraz da e, çok giriş seviyesindeyseniz bakabilirsiniz. Ama ona bence çok gerek yok. Direkt siz Advertising Fundamentals kısmına bakabilirsiniz. Burası bence daha önemli. Şu üstü böyle daha hızlı bir şekilde izleyip geçebilirsiniz. Yani böyle bir e, genel bilgi açısından ama en önemlisi bu Fundamentals kısmı. Bu kursu bitirip sertifikayı aldık. Peki sonrasında hemen geriye gidelim. Sertifika kısmına geri dönüyorum. Sonrasında benim size önerebileceğim diğer kurs ise medya planlama uzmanı ve medya satın alma uzmanı şeklindeki diğer iki kurslar. Bunlar en önemlileri. Yine aynı şekilde bunların da çevrim içi kursları ve e, deneme sınavları mevcut. Kaynakları tükettikten sonra da e, hemen sertifika sınavına girip sertifikanızı alabilirsiniz. Gelelim üçüncüsü TikTok'a. TikTok'ta bu sertifikayı yeni çıkardı aslında. TikTok reklamcılığı da gerçekten büyüyen bir alan ve aslında şu an bence daha açığı olan bir alan. Eğer bu konuda kendinizi uzmanlaştırırsanız yine iyi bir paid social uzmanı alabilirsiniz. Bence bu tarz trendleri de yakalamak gerekiyor. O yüzden TikTok sertifikasını da almanızı öneririm. Burada sınava register olmanız gerekiyor. Ama öncesinde de gördüğünüz üzere size hazırlanmanız için kaynaklar sunulmuş. Buraya tıkladığınızda TikTok Akademi'yi görüyorsunuz. Ve buradan hem videoları izleyebilirsiniz hem de buradaki Study Guide'daki bilgileri okuyabilirsiniz. Ben ikisini de öneririm. Hem bunu okuyun hem de o videoları izleyin. Burada detaylı olarak açıklamışlar. Ve sonrasında practice testi yapıp sertifikayı alabilirsiniz. Bunu da mutlaka tavsiye ediyorum. Evet, benim bahsedeceklerim bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Yine platformlara girip size detaylıca göstermeye, anlatmaya çalıştım. Eğer herhangi bir sorunuz varsa benimle yorumlarda ya da Instagram üzerinden paylaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı ve videomu eğer beğendiyseniz beğenerek beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.